Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Ee, bir önceki videoda elementer işlemleri ve bu işlemlere karşılık gelen matrisleri incelemiştik. Bu videoda hep beraber bu işlemler ve matrislerin terslerini inceliyor olacağız. Öncelikle ilk işlemimizle başlayalım. İlk işlemimiz neydi? Şöyle yukarıdan da bakabiliriz aslında, bir sakınca yok. Bakın ilk işlemimiz i'ninci satırı k ile çarpmaktı ve burada da e, şu sol tarafta biz bunun, bu işlemin elementer matrisinin bu olduğunu göstermiştik. Gelelim yine aynı şekilde devam edelim. Şöyle birinci diyorum. Bakın şöyle bir ile yazıp başlayalım. Bu matrisi nasıl gösterelim? E bir diyorum bu matris için, bu elementer matris olduğunu göstermek adına. Nasıldı bu matris? bir, sıfır, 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 bir, sıfırdı. Burada da sıfır, sıfır, K demiştik değil mi? Üçüncü satırı K ile çarpıyordu. Şimdi gelelim bu matrisin tersini bulmaya çalışalım. Tamam. Biz tersinin nasıl bulunacağını biliyoruz. E bir eksi bir diyorum tersinin göstermek adına. Böyle genişletilmiş matris formunda yazacağım bunu. sıfır, bir, sıfır, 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 K. Bakın bu sağ tarafa da aynı boyutta birim matris yazıyorum. sıfır, bir, sıfır, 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 bir şeklinde yazmış oldum. Bakın biz burada ne yapıyorduk? Sol tarafı birim matrise çevirmeye çalışıyorduk. Sonucunda, bunun sonucunda da bana gel-, gelmiş olan sağ taraf benim matrisimin tersi olacaktı. Birim matris neydi? Ana köşegendeki sayılar bir olması, bir olması is-, isteniliyordu ve bunun dışındaki sayıların da sıfır olması isteniliyordu. Gördüğünüz gibi buradaki sayıların tamamı sıfır. Ana köşegenimde de iki tane bir var ancak burada bozan bir k sayısı var. Tamam, o halde biz bunu tek işlemde halledebiliriz. Şöyle diyeceğim. Ne yapacağım? O k'yi götürmek adına üçüncü satırı k'ye böleceğim ve bunu üçüncü satıra yazacağım. Bakın şu şekilde yapmış oldum. bir, sıfır, sıfır. Ee, ne geliyor burada? Evet, şöyle bir, sıfır, sıfır. Burası da bir, sıfır, sıfır. Sonucu da aynı şekilde değişmedi. İkinci satırda herhangi bir şekilde değişmedi. sıfır, bir, sıfır. Üçüncü satırı komple k'ye böldüm. E, sıfır bölü k sıfır. sıfır bölü k burası da aynı şekil. K bölü k'den bir gelmiş oldu. Bakın burası sıfır, burası sıfır ve burası da bir bölü k gelmiş oldu. Bakın sahiden de artık sol tarafı birim matrisi yaptım. Ve burada sağ tarafta bana gelen şey elementer matrisimin tersi olmuş oldu. Yani burası benim elementer matrisimin tersi. Gelelim şunu şurada bir açıkça biraz daha net, e, yazalım. Ve yorumlarımızı o şekilde yapalım. Ne oldu? bir, sıfır, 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 bir, sıfır, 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 bir bölü k. Arkadaşlar bakın bu da aslında biraz incelediğimizde bizim için bir elementer matris değil mi? Ve bu da ne yapıyor? Bu çarpıldığı matrisin, e, yani soldan çarpıldığında bir matris ile üçüncü satırını bir bölü k ile çarpmış oluyor. Yani bakın sahiden de ne yaptı? Buradaki matris k ile çarpmıştı. Bu da geldi bir bölü k ile çarptı. Yani bakın elimizde şöyle bir durum var. Atıyorum bir, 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 hatta farklı bir renkte yapayım.
Farklı bir renkle yapayım. Örnek olarak gösteriyorum. Bakın bir, bir, bir diye bir satır vardı, tamam mı? Geldi K ile çarptım. K, K, K oldu. Daha sonrasında bu, burayı bir bölü K ile çarptım. Bakın bir bölü K ile çarpınca ne oldu? K'ye böldüm yani aslında. Bakın bir, bir, bir şeklinde gelmiş oldu. Ve bunun sonucunda da bakın ne elde ettim? En baştaki formu elde etmiş ol-, oldum. Yani aslında ters kavramı elementer matrisler için böyle bir şey. Yani yaptığınız işlemi geri almış oluyorsunuz tersiyle çarpınca. İşte biz zaten o yüzden de mantıken ne diyorduk? Buradaki K'nin sıfır olamayacağını söylemiş oluyorduk. Çünkü K sıfır olursa ne olur? Burası bir sıfır, bir bölü sıfır olmuş olur. E, bir bölü sıfır diye bir şey yok. E, bu bir tanımsız. E, o yüzden de K'nin sıfır olamayacağını da bu şekilde göstermiş olabiliriz. E, yani şöyle diyelim. Bakın burası ne yaptı? Üçüncü satırı K ile çarptı. K ile çarptı. Bu da üçüncü satırı bir bölü K ile çarptı. Gördüğünüz üzere hani genelleş, genelleştirmek adına i'ninci satırı bir bölü K ile çarptı şeklinde de diyebilirsiniz. Buradaki bir bölü K'nin yeri değiştirdi sadece. Tamam, işte bu şekilde birinci işlemimiz için tersi bulmuş olduk. Şimdi gelelim ikinci işlemimizi bir inceleyelim. İkinci işlemimiz neydi? Satırların yerlerini değiştirmekti. Bunun için de kullandığımız elementer matris bakın burada. Şimdi gelelim o halde onu da aşağıda bir yazalım. Özür dilerim ben, e, özür dilerim, özür dilerim. Onun için kullandığımız elementer matris bu değil mi? Yanlışlıkla birinci kısma bakıyormuşum. İkinci kısma bakacaktım. Bakın bu matris. Tamam, o halde gelelim bu matrisi aşağıya bir yazalım. E, e, burası satırca denk için yazdığımız yer. iki diyorum. iki şeklinde yazdım. Bakın bunu da E iki ile göstereyim mesela. Tamamdır. Geliyorum yazıyorum. Bunu nasıl yapmıştık? Birim matriste birinci satır ve ikinci satırın yeri değişmişti. O halde nasıl olmuştu burası? sıfır, bir, sıfır, bir, sıfır, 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 bir şeklinde olmuş olmuş, olmuştu. Ee, şimdi gelelim bu matrisin tersini bulalım. Yine aynı şekilde yukarıda yaptığımız gibi yapacağım. Bakın E ikinin, hatta buraya E ikinin tersi şöyle yapalım. Yazmayalım da sonuçta. Hatta burada yaptıysak da yani ya aslında bir sorun olmaz ama burada sonuç olarak bir genişletilmiş matris var ya. Hani sonuç, e, sonuç olarak sadece şurada genişletilmiş matris şeklinde yazsak bence daha iyi olmuş olur. Şu, şu şekilde yazalım o halde. Bakın sıfır, bir, sıfır, bir, sıfır, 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 bir olmak üzere buradaki matrisi yazdım. Daha sonrasında çizgimi çektim. Aynı boyutta bir birim matris yazıyorum. sıfır, bir, sıfır, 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 birden oluşmak üzere. Aynı yaptığımız şeyleri yapacağız. Burada kahverengi sol taraf için mavi kullanmışız. Tamam. Burayı birim matrise çevirmeye çalışıyorum. Bunun sonucunda da bu taraf bana matrisimin tersini vermiş olacak. Bakın birim matrise çevirmek için aslında çok kolay bir işlem yapacağız. Ne yapacağız? Buradaki birinci satır ve ikinci satırın yerini değiştireceğiz.
R bir ve R ikinin yerini değiştirdim. Bakın bir, sıfır, sıfır. Ee, daha sonrasında burası sıfır, bir, sıfır. Burası da sıfır, sıfır, bir şeklinde gelmiş oldu. Şimdi sonuçlarda da aynı şekilde yer değiştirecek bunlar. sıfır, bir, sıfır. Ee, burası bir, sıfır, sıfır oldu. Burası üçüncü satır hiç değişmediği için sıfır, sıfır, bir şeklinde gelmiş oldu. Bakın artık sol tarafta birim matrisimizi bulduk. Sağ taraf ne geldi? Bu geldi ve bu, bu gelen şeye de biz ne diyoruz? Benim matrisimin tersi şeklinde demiş oluyoruz. Burası da E iki matrisimin tersiymiş. Yine gelelim aşağıda şurada bir netçe görelim. E ikimin matris, E iki matrisimin tersi diyorum. sıfır, bir, sıfır, bir, sıfır, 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 bir. Şimdi arkadaşlar bu da aslında bir elementer matris değil mi? Hani hatta dikkatinizi çektiyse bu iki matris birbirlerinin aynısı gelmiş oldu. Bakın işte ne oldu biliyor musunuz? Bu geldi birinci ve ikinci satırın yerini değiştirdi. Birinci ve ikinci satırın yerini değiştir. Daha sonrasında bu değişen matris üzerine bu ters matris uygulanırsa ancak eski konumuna gelinir değil mi? Bu da birinci ve ikinci satırın yerini değiştirdi. Satırın yerini değiştir. İki defa aynı değişikliği uygulanınca sonuç olarak biz geri geldiğimiz yani en baştaki matrisimizi elde etmiş oluyoruz. İşte bakın burada da ters yine aynı düşündüğümüz mantık ile temsil edilmiş oldu. Yani yaptığımız etkiyi e, götürmek adına bu ters matrisi kullanmış oluyor olacağız. Peki şimdi artık gelelim son işlemimizi inceleyelim. O işlemimizde üçüncü işlem, bakın elementer matrisi burada. Elementer matrisi ve bu işlemde ne yaptı? i'ninci satırın k katını j'ninci satıra eklemek. Tamam, gelelim aynı şekilde bu elementer matrisi buraya yazıyorum. Şuraya geçelim. E üç olarak temsil edeceğim onu da. E üç diyorum. Hatta şöyle üç de olarak yazalım. E üç diyorum. Bunları da morla yazmamıştık. Bunları sileyim. Siyaha döneyim. Tamamdır. E üç diyorum. Bunu nasıl yazmıştık? Hatırlarsanız bir sıfır K, e, hatta yukarıdan da bakabiliriz. bir sıfır K sıfır bir sıfır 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 bir şeklindeydi. sıfır bir sıfır ve sıfır sıfır bir şeklinde. Evet. Şimdi gelelim aynı mantık. Bunun bir tersini bulmaya çalışalım. Genişletilmiş matris yöntemiyle yazacağım yine. bir sıfır K sıfır bir sıfır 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 bir çizgimi çektim. Aynı boyutta birim matrisi yazdım. sıfır bir sıfır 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 bir olmak üzere. Bakın burayı ne yapmaya çalışıyorum? Burayı birim matrisi yapmaya çalışıyorum ve bunun sonucunda da bu sağ taraf bana neyi vermiş olacak? Benim bu E üç elementer matrisimin tersini vermiş olacak. Peki buradaki e, bakın ana köşegenindeki sayıların tamamı bir. Birim matris açısından sıkıntı yok. Bakın buralar sıfır, sıfır, sıfır. Ancak burada bir K var. O K'yi götürmek için şunu, şuradaki biri kullanalım.
Yani şöyle diyeceğim. E, üçüncü satırı eksiyle çarpacağım. Eksi R üç artı R bir şeklinde diyorum. Bunu da birinci satıra yazacağım. Biraz daha uzun yapalım. Pekala. Bakın şimdi üçüncü satırı eksiyle çarpınca eksi sıfır artı birden burası bir geldi. Eksi sıfır artı sıfırdan burası sıfır. Eksi bir çarpı k. Bakın şöyle yazayım onu. Eksi Oo, bir, bir saniye özür dilerim. Ben sadece eksiyle çarpmayacağım elbette burayı. İyi ki de kontrol etmişim. Eksi k ile çarpacağım değil mi? Eksi k çarpı R üç. Çünkü şöyle bir baktım. E, eksiyle çarpıp k ile toplayınca sıfır gelmedi. Bakın buralar ama yine aynı mantık olacak. sıfır, şöyle göstereyim hatta. Eksi k çarpı sıfır artı birden bir olarak geldi. Şurayı incelediğimde ise e, eksi k çarpı sıfır artı sıfırdan sıfır olarak geldi. Bakın şimdi şu bir için inceleyelim. Eksi k çarpı bir artı k. Buradan eksi k artı k'den sıfır olarak bulmuş olduk. O halde buraya da sıfırı, sıfırı yazdım. İşte tamamdır. Şimdi gelelim şu sonuçları inceleyelim. Eksi k çarpı sıfır artı birden e, yine bir olarak gelmiş oldu. Eksi k çarpı sıfırdan sıfır artı sıfır, burası yine sıfır geldi. Daha sonrasında eksi k çarpı bir artı sıfırdan da bakın burası da eksi k şeklinde gelmiş oldu. İkinci satır ve üçüncü satıra herhangi bir şekilde dokunmadığım için olduğu gibi yazmış oluyorum. sıfır sıfır bir şeklinde. Bakın arkadaşlar, burası da artık birim matris elde ettik ve benim için bu sağ taraf birim matris olmuş oldu. Bakın özür dilerim, birim matris olmuş diyorum. Bu matris benim için E üç matrisimin tersi şeklinde olmuş oldu. Yine gelelim açık bir şekilde şuraya yazalım. E üç matrisimizin tersi diyorum. Ne bulduk? bir, sıfır, eksi k, sıfır, bir, sıfır ve sıfır, sıfır, beş, bir şeklinde bulmuş olduk. Arkadaşlar yine burada da dikkatlice incelersek bu bir elementer iş, yine bir elementer e, matris değil mi? Çünkü bu sefer de ne yaptı? Bakın burada eksi k var. Burada k vardı. Bu k katını gitti ekledi birinci satıra. Bu ise üçüncü satırın eksi k katını e, birinci satıra ekledi. Yani yine şöyle bir şey oldu aslında. Mesela eleman eleman incelediğimizde ilk başta ne vardı? İşte atıyorum A bir bir artı k katı eklendi. Bakın şu matris ile k katı eklendi. A üç bir oldu ya. Bakın bu sefer de artı eksi k çarpı A üç bir eklenecek. Buradan da ne geliyor? Artı k A üç bir eksi k A üç birden bakın tekrardan A bir bir şeklinde bulmuş olduk. Yani işte bu da bu şekilde el, yani yapılmış etkiyi Geri almış oldu şeklinde diyoruz ve bu da bir e, elementer matris aslında. Peki işte böyle üç tane e, elementer işlemi ve matrisin tersini bu şekilde göstermiş olduk. Matrislerin yaptığımız e, bu ters matrislerin olayının ise e, normal elementer, yani yaptığımız bu şuradaki matrisler ile, şimdi ter, tersi de elementer matris olduğu için tam olarak diyemiyorum. Bu şekilde yaptığımız bu matris ile bunun tersi bu matrisin yaptığı etkiyi götürmüş oldu. Yani e, en baştaki matrisin kendi haline geri dönmüş olduğu şeklinde diyoruz. Peki o halde şu şekilde yazalım. E, ne diyelim? Şöyle bir rengimi değiştiriyorum. Her bir e, her bir elementer matrisin tersi vardır diyorum. Sonuçta bu elementer işlemler geri alınabilir işlemler. O bu yüzden tersleri olmak zorundadır. Tersi vardır ve bu e, ters matrislerde ters matrisler de elementer matrislerdir şeklinde elementer matrislerdir olarak diyorum. Evet, işte böyle olsun o halde bu tanım ile de, yani bu aslında çıkarım ile de e, videomuzun sonuna gelmiş olalım. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim.